Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan sekizinci sınıflara ait ikinci dönem ikinci sınav örnek senaryo üç testi sorularını çözeceğiz. Biliyorsunuz senaryo bir, senaryo iki de var arkadaşlar. Ben buraya oynatma listesinin linkini koyuyorum. Bu oynatma listesine tıkladığınızda tüm dönemlerin arkadaşlar, tüm sınavlarının tüm senaryolarını sırasıyla konu anlatımı detaylı bulabilirsiniz. Ayrıca sevgili arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz testleri de sizlere şiddetle tavsiye ediyorum. Kanalımda hepsinin de oynatma listeleri ayrı ayrı mevcuttur. Bunların da oynatma listelerinin linkini koyacağım. Bunları da çözmenizi şiddetle tavsiye ederim. Evet, Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Birinci soruyla başlayalım. Bismillah diyor ki arkadaşlar. Şekil birde kenar uzunlukları x desimetre ve on iki x desimetre görüyorum olan bir dikdörtgen verilmiştir. Bu dikdörtgenin kısa kenarı iki desimetre, uzun kenarı ise on iki desimetre uzatılarak, bakın uzatmışız, uzatmışız, şekildeki dikdörtgen elde ediliyor. Şekil ikideki dikdörtgenin alanını desimetre kare cinsinden veren cebirsel ifadeyi bulun. Şimdi desimetreye çok e, alışkan olmayabiliriz ama sorun değil arkadaşlar. Santimetre çalışsaydık santimetre kare, metre çalışsaydık metre kare olurdu. Desimetre çalıştığımız için cevabımızı desimetre kare olarak bulacağız. Peki nasıl bulacağız? E, hocam bana burada vermişler zaten. Burası on iki x kadar, burası da x kadar. E, bu durumda arkadaşlar yeni oluşan arkadaşımızın uzun kenarı ne kadar olur? Bu ikisinin toplamı olan on iki x artı on iki desimetre kadar olur. Kısa kenarımız ne kadar olur arkadaşlar? Şurada yer olmadığı için buraya yazıyorum. X ile ikiyi toplarsam x artı iki desimetre olur. E peki sevgili arkadaşlar, alanı nasıl buluyorduk? Uzun kenar çarpı kısa kenar. In other words, kısa kenar çarpı uzun kenar. Yani x artı iki ile on iki x artı on ikiyi çarpmamız isteniyor bizden. Doğru mudur? Doğrudur. Burada çarpanlarına da ayırabilirsin. Hiç gerek yok. Nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Çarpmanın toplama üzerine dağılma özelliği. X ile bunu ve bunu çarpacağım. Çarpalım. Çarptım x ile on iki x'i on iki tane x kare yaptı. X ile on ikiyi çarpıyorum. Artı on iki tane x yaptı. Şimdi x ile işim bitti. iki ile on iki x'i çarpıyorum. Artı yirmi dört tane x. Şimdi iki ile on ikiyi çarpıyorum. Artı yirmi dört. İşim bitti. Düzenleme var mı? Var arkadaşlar. Ne yapıyorum? Bak, benzer ifadelerin altını çizdim. X karenin arkadaşı yok. Toplanılacak çıkartılacak. Bunu yazdım. on iki tane x artı yirmi dört tane x artı otuz altı x yapar. Artı yirmi dördü de yazarım. Arzu ederseniz böyle bırakın ya da dersiniz ki öğretmenim on iki, otuz altı ve yirmi dörtte ben ortak bir şeyler görüyorum. Ne görüyorum? on iki görüyorum. on iki parantezini alırsam burası x kare, burası üç x, burası da iki yapar. Değil mi? Bak çarparsam on iki x kare otuz altı yirmi dört. Böyle de ifade edebilirim. Ama zaten cebirsel ifade dediğine göre böyle bırakmamda da herhangi bir mahsur yok. iki ile tam gaz yola devam. Diyor ki arkadaşlar ikinci soruda da. Taban ayrıtının uzunluğu altı santimetre. Arkadaşlar bir dikdörtgenler ya da dur bakayım kare prizmalar. Bak kare bir prizmamız varmış. Neden adına kare prizma demişiz arkadaşlar? Çünkü bu arkadaşın tabanı yere değdiği yer bir kareymiş. Yani burası A kadar, burası A kadarmış ki bana söyledi. Taban ayrıtı altı santimetre. altı santimetre, altı santimetre ve yüksekliği de on sekizmiş arkadaşlar. Santimetre. Harika. Bunları bildim ve yerine yazdım. <coughs> Ve dikdörtgen şeklinde levha aşağıdaki gibi yerleştirilip bir rampa elde ediliyor. Nasıl elde edilmiş? İki tanesini üst üste koymuşum. on sekiz, on sekiz, yani burası ne kadar olmuş? otuz altı santimetre olmuş. Buranın beş santimetre oldu, şey altı santimetre olduğunu biliyorum. Güzel. Elde edilmiştir diyor arkadaşlar. A D uzunluğu da yetmiş dört. Dikkat et. Şuradan şurası arkadaşlar. Şöyle çizecek olursam yetmiş dört santimetre. Bak burada bildiğim bir uzunluk daha var. Bunu da hemen yazalım unutmadan. Bu uzunluğumuz da arkadaşlar on sekiz santimetre. Çünkü e, kare dik prizmamız, prizmamızın yüksekliği bu arkadaş. Rampanın eğimini soruyor. Allah Allah, nasıl bulacağız bunu? Arkadaşlar rampanın eğimi için neye ihtiyacım var? Bak öncelikle rampayı bir dik üçgen içerisine getirmem lazım. Şurada bir dik üçgen oluşturuyorum. Bak şurayı da oluşturdum. İşte ben bu üçgenle ilgileniyorum şu an. Ve bana sorulan, bak bu üçgeni dışarıya aldım. Şöyle bir şey yaptım arkadaşlar. Rampam benim bu. Rampamın eğimi burası da dik olduğuna göre dikey bölü yataydı değil mi? Şuraya A uzunluğu, A dedim mi bir yere demedim. Buraya A uzunluğu, buraya da B dersem arkadaşlar rampanın eğimi A bölü B'den bulacağım. Sen bakma böyle harflendirdiğime, ben sana anlatabilmek için söylüyorum. Yani senin görevin şu A uzunluğunu ve B uzunluğunu bulmak. Buradan B'yi bulmak çok kolay. Şu uzunluk bu uzunluk değil mi arkadaşlar? B C uzunluğu. Değil mi? Bu arkadaş B C. Peki B C'yi nasıl bulurum ben? Sevgili arkadaşlar B C'yi toplamı yetmiş dört mü? Evet. yetmiş dörtten altı ve on sekizi çıkartacağım. altı ve on sekizin toplamını çıkartıyorum. Yani yetmiş dörtten yirmi dördü çıkartıyorum. elli santimetre olarak buluyorum. Anlaşıldı değil mi bu arkadaşlar? Burası elli santimetreymiş. Yani burası. Burası elli santimetre. Şimdi şurayı bulacağım. Öğretmenim burası otuz altı. Aman diyeyim arkadaşlar. Aman burada bu hatayı yapmayın. Çünkü bak burada bir Taban var, şurası var. Burası altı santimetre. Buradan altı santimetreyi çıkarmam lazım. Şimdi bu uzunluk, yani şu uzunluğum arkadaşlar otuz altıdan altıyı çıkarmam lazım. otuz altı eksi altı otuz santimetre. Burası da bulundu otuz santimetre. E şimdi arkadaşlar eğimi yazmak çok kolay. Sevgili eğimimiz dikey otuz, yatay elli. Hayırlı uğurlu olsun. Kaçtır arkadaşlar? üç bölü beştir. Cevabı böyle söyleriz. Bazen şöyle de konuşuruz. Bakın bu arkadaşlar ellide otuz değil mi? iki ile genişletirsem ne olur? yüzde altmış olur. Ben bunu yüzde altmış eğimi var diye de konuşabilirim. yüz tabanında gelirse. Ama cevabımız üç bölü beştir. Hiç merak etme. üç bölü beş yüzde altmış demektir zaten. Gel bunu da yapalım. Bak mesela üç bölü beş. Burayı yirmi ile genişletsem ne olur? Bak yine aynı şeyi görüyorsun. yüzde altmış. Bu da yüzde altmış olarak böyle yazılır değil mi? Harika. Buna da değinelim dedim. Cevabım ne derseniz üç bölü beşte bıraksam olur. Tamam mıyız? Kapı işi. üç numara gelsin o zaman. üç, aa üç gelsin dedim. Nereye çevirdim? üç numara ha buradaymış. Arkadaşlar üç numara biraz nazlandı biliyorsunuz ama geldi görüyorsunuz. Diyor ki x gerçek sayı olmak üzere eksi üç küçüktür eşittir x küçük eşit e, iki. Eşitsizliğini sayı doğrusunda gösterin. Arkadaşlar sayı doğrusu candır. Bir önceki testte çözdüm. bir, sıfır, bir, iki, üç, dört diye böyle sonsuza kadar gidiyor. Eksi bir, eksi iki, eksi üç. Bu da eksi sonsuza kadar gidiyor. Burası artı sonsuza eksi dört. Arkadaşlar x sayısı eksi üç ile dahil, bak dahil, iki de dahil bunun arasında. X sayısı buna da dahil, buna da dahil. Buradan görüyorum. Burada bir sayı arkadaşlar. İşte sayı doğrusunda gösterecek olursam da budur. Yani biri sana bir virgül iki dese bunu söylemiş olur. Tamam mıyız? Okey, tomento. dört numara. Diyor ki arkadaşlar bir sayının üç katının iki fazlası aynı sayının on eksiğinden küçüktür. Buna göre bu sayının alabileceği en büyük tam sayı değerini bulun. Sevgili arkadaşlar ben bir soruda eğer bir sayının diye bir şeyle başlıyor ise sevdiğim bir harfi veririm. X olsun o. <clears throat> Genelde de X deriz. Şimdi bak bu X sayısının üç katı. üç katı budur. üç katının iki fazlası nedir? Budur. Bak bir sayının üç katının iki fazlası. Şöyle değil.
Tamam mı? Bu farklı bir şey. Bu iki fazlasının üç katı. Bu ise üç katının iki fazlası. Aynı sayının, aynı sayının on eksiği. Bak aynı sayının on eksiği de bu. Bundan küçükmüş. Yani bu bundan büyükmüş. Buyur sana eşitsizlik yazdık. Bu arkadaş bu arkadaştan küçüktür. Şimdi ben buradan x'i bulmaya çalışacağım. Yine klasik arkadaşlar. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa. X'i buraya alıyorum bilinmeyeni. ikiyi de buraya. üç tane x burada. Bu arkadaş eksi x olarak geldi. Eşitsizliğim kendini muhafaza etti. Burada eksi on duruyor. Bu artı iki buraya eksi iki olarak geçti. üç tane x'ten bir tane x çıktı. iki tane x kaldı. Eksi on iki. Şimdi x'i yalnız bırakmak üzere her iki tarafı ikiye bölüyorum. Sadeleşti. X küçüktür eksi altı. Şimdi sevgili arkadaşlar en büyük tam sayı dediğimizde bazı arkadaşlar eksi beş diyerek yanılabilir. Bunu, bu yanılgıya düşmemenin en kolay yolu da şudur. sıfır burası, eksi altıyı gör. Bak x eksi altıdan küçük demek şurası. Yani şu dünyadan konuşuyoruz. Bu dünyadaki en büyük sayı kim? İşte şuradaki eksi yedi. Böylelikle bu hatayı yapmazsın sevgili arkadaşım. Anlaştık mı? Sayı doğrusu üzerinde gösterirsen bu eksi beş söyleme hatasından kaçarsın. Harika. beş numara gelsin mi? Gelsin. Oo, sevdiğimiz sorulardan geometri geldi. Bir mutlu oluyorum ben geometriyi görünce. Aşağıda verilen A B C üçgeninde A B on santimetre üzerinde, A C on beş üzerinde, üzerinde, üzerinde. Buna göre B C uzunluğunun santimetre cinsinden alabileceği tam sayı değerlerini bulunuz. Arkadaşlar bir üçgende iki tane kenarın belli, diğeri belli değil ise, açılar da belli değilse şu x diyelim buna. X'in arkadaşlar değer aralığı şudur. Bu iki arkadaşın toplamından küçük olmalıdır. Farklarından da arkadaşlar büyük olmalıdır. beşten dolayısıyla bu x sayısı arkadaşlar bunların farkı olan beşten büyük, yirmi beşten de küçük olmalı. Sebebi de ne sevgili arkadaşlar? Şurada bak bunları koyduğumda üçgen bak on beş ve on ya. Bak ben bunu uzatıyorum, uzatıyorum. Toplamları zaten yirmi beş yapar. yirmi beşten büyük bir e, uzunluk olsa, mesela şu olsa sen buradan üçgen oluşturamazsın. Bak üçgen oluşmuyor bunlar. O yüzden şu kırmızının şu ikisinin toplamından yirmi beşten küçük olması lazım ki şöyle bir üçgen oluşturabileyim. Tamam. Farklarından da büyük olmalı. E, dolayısıyla arkadaşlar buraya uygun arkadaşlarım kim? altı, yedi, sekiz, ne güzel sekiz, dokuz, nokta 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 en son yirmi dört. Tam sayı değerleri dedi. Arkadaşlar değerlerimiz bunlar. Vaktiniz varsa, kaleminizin ucu da varsa on, on bir, on iki diye yazmaya devam edebilirsiniz. Ama öğretmeniniz bunu da kabul edecektir. Tamam mıyız? Nefis. Geldim altı numaraya.
Küre Milli Parkı. Arkadaşlar Küre Milli Parkı'nı gördünüz mü? Ben gittim gördüm Kastamonu'da. Şahane yer. Her yer yemyeşil. O kadar güzel ki gerçekten Milli Park adını hak ediyor. Orman denizi gibi bir yer. Şahane. İnsan kendini çok mutlu hissediyor orada. Kastamonu'da yaşayanları ben çok şanslı adlediyorum. Tabii ülkemizin yeşillik alanlarında yaşayanları. Deniz kenarında da. Konaklayan Ayşe. Buradan Ayşe'ye de selamlarımızı gönderiyoruz. Gideceği yerleri haritada işaretlemiş. Aşağıdaki bir üçgen oluşturmuştur. Küre Milli Parkı, Yedi Göller, Ilgaz Milli Parkı. Oo, Yedi Göller'de Bolu'da biliyorsunuz arkadaşlar. Şahane bir yer. Ilgaz Milli Parkı da yine Kastamonu il sınırları içerisinde. Matematik dersinde coğrafya dersleri de veriyoruz. Oluşturulan K Y I, K Y I üçgenine göre gidilecek yerler arasında uzaklıkları büyükten küçüğe sıralayınız. E sevgili arkadaşlar, ilk yapacağım hareket, bak iki açıyı biliyorum, üçüncüyü de yazalım. Buraya x diyelim. X artı kırk beş artı seksen beş. Tüm iç açıların toplamı yüz seksen derece olmalı değil mi sevgili arkadaşlar? Güzel. Bu durumda x eşittir yüz seksen eksi şunların toplamı yüz otuz oluyor. Dolayısıyla x eşittir elli derece oluyor. Buraya da elli dereceyi yapıştırdım. Şimdi arkadaşlar burada gözeteceğim husus şu. Ee, büyük açı büyük kenarı görür arkadaşlar. Dolayısıyla burada K açısını, bakın K açısı nereyi görüyor? Y I doğru parçasını. Y I doğru parçası arkadaşlar burada en büyüktür. İkinci büyük açım elli derece. elli nereyi görüyor? K Y'yi. K Y'nin uzunluğu ortancadır. En küçük olan da en küçük açının görmüş olduğu K I doğru parçasıdır sevgili arkadaşlar. Anlaştık mı? Harika. Y I en büyük, K Y sonra K I en küçük. yediyi çağıralım. Gelsin bakalım. yedi numarada geldi. Bu da fena değil bir soru. Güzel bir soru arkadaşlar. Yerden yüksekliği seksen santimetre görüyorum. Ve kolunun uzunluğu iki yüz altmış, bak görüyorum. Bir bariyerden bahsediyor. Bariyer ne arkadaşlar? Kapanıyor. Bir yaya ya da araba geçeceği zaman lömbürdenek açılıyor. Evet, böyle böylelikle buradan araba geçiyor. Bu sadece konumunu göstermiş, önceki konumu. Hem burada hem burada duramaz tabii ki. Buna göre A B uzunluğunu soruyor. Neresi A B? Allah Allah. Ben bunu nasıl bulacağım değil mi? Ama bak burada bir metre falan yazmış arkadaşlar. Güzel. Şimdi dikkat ederseniz santimetre santimetre çalışmışız. Arkadaşlar bir metre nedir? bir metre yüz santimetredir. Hemen buraya yüz santimetreyi bir yapıştır. Güzel. Arkadaşlar ben bu ikinci şekilde şurayı bulmaya çalışıyorum ya. Birinci sorudan bilgileri buraya taşıyalım. Öncelikle bak burası seksen santim. Şurasının yüksekliği seksen.
Bunu bir yerleştirelim. Burası seksen santim. Şimdi şu uzunluğu bulursam benden kralı yok. Peki bulabilir miyim? Bulurum. Arkadaşlar bariyerin koluna kadar iki yüz altmış santim. Bunu da buraya yaz. iki yüz altmış santim. Bak şimdi çok güzel bir dik üçgenin var. O öyle bir dik üçgen ki aynen şöyle sevgili arkadaşlar. A noktası burası. Şuraya da C D diyelim hadi biz de. C ve D olsun. Arkadaşlar bak burası yüz santimetre. Burası da iki yüz altmış santimetre. Buraya x dersem aslında bu soru x var mı bir yerde yok. Arkadaşlar x kare artı yüzün karesi dik kenarların karelerinin toplamı eşittir iki yüz altmışın karesi. Öğretmenim efendim. Yani sekizinci sınıf öğrencisine yapılacak zulüm mü bu? Ben yüzün iki yüz altmışın karesini nasıl alayım ya? Arkadaşlar işte bunun için ne yaparız biliyor musun? Bunun miniğini bir çizeriz. Bak bu arkadaşı onla sadeleştirirsem şöyle bir üçgen olur. ona bölersem yirmi altıya on olur. Bunlar yine sadeleşir. ikiye böl. Hop. beş, on üç. Bunu çözersin. Bunu çözdükten sonra arkadaşlar bak şuraya da y diyelim. Y kare artı beşin karesi eşittir on üçün karesi. Y'yi buradan arkadaşlar on iki buluruz. Bazı arkadaşlarınız diyor ki öğretmenim niye uğraşıyorsun ki? Ben beş, on iki, on üç üçgenini bir zaten biliyordum. Evet. Şimdi sen bunu on iki buldun ya. Buldun. Bak burada iki kat küçültmüştük. Burası kaç olur o zaman? yirmi dört. E ben bunu bir de arkadaşlar on kat küçültmüştüm. Buradan buraya geç. iki yüz kırk olur. İşte bu uzunluğumda arkadaşlar iki yüz kırk santimdir. Ya da şöyle de diyebilirdim. beş, on iki, on üç gününü biliyorum. Bu bana bunu anımsattı. Burası yüz. Burası da iki yüz altmış. Bakıyorum bu bunun yirmi katı. Bu da bunun yirmi katı. Demek ki on ikinin yirmi katı burası da iki yüz kırk olmalı da diyebilirdin. Ama en güzeli benim sana önerim, hem benzerliklerde de öğrenmiş oluyorsun. Şu arkadaş, şu üçgen şunun yirmi kat küçültülmüş hali. Mini ile çalıştır, çalışırsın yirmi kat büyütürsün. Burada yaptığın gibi. E arkadaşlar lafı uzatmayalım. iki yüz kırk ile sekseni topla lütfen. Hop üç yüz yirmi santimetre. Buyur sana A B uzunluğu ortaya çıktı. Okey tomento. Nefissimo. Let's go number eight. sekizde devam ediyoruz arkadaşlar. Kamerada kötü gözüküyor olabilir. Anlı şanlı al bayrağımız bu. Kırmızı zemin üzerine dünyanın en güzel bayrağını görüyorsunuz. Hem de üç tane. Buradan sevgili öğrencim Ela'ya da selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. O kendini bilir. Neden selam <laughs> gönderdiğimi de biliyordur. Ela merhaba. Arkadaşlar bir okulda çok sever bayrakları, o yüzden. Seyreden herkese de selamlarımı gönderiyorum. Bir okulda kutlamalar için sınıf camları aşağıdaki bayrakların uzun kenarları çakılarak süslenmiştir. Süsleme kullanılan bayraklardan ikisi birbirine eş. Büyük bayrakla küçük bayraklar arasında benzerlik oranı dört bölü üçtür. Hmm.
Büyük bayrağın kenar uzunluğu kırk sekiz ve otuz ikidir. Arkadaşlar şuraya yazalım. Bak çizeyim ben sana. Bu büyük bayrağımız. Burası kırk sekiz santimetre. Burası da otuz iki santimetreymiş arkadaşlar. bire bir buçuk oranı vardır bir de bayrağın standartlarında. Küçüğü de şuraya çizelim. Küçüğü de buraya çizdim. Buna göre bayraklarla oluşturulan bu süslemenin çevre uzunluğu. Şimdi sevgili arkadaşlar benim bunu bulabilmem için küçüğü bulmam lazım. Ya bak burada arkadaşım bana söylediği ne biliyor musun? Şu. Şuralara A santimetre ve B santimetre diyelim arkadaşlar. Anlaştık mı? Güzel. Şimdi bu benzerliği kullanarak sevgili arkadaşlar ben küçüğün uzunluklarını bulacağım. Peki bunu nasıl bulurum? Şöyle bulurum sevgili arkadaşlar. Şöyle de söyleyebilirim. Şimdi bak dört bölü üç dedi ya. Şu uzun kenarın bu uzun kenara oranı, kısa kenarın da kısa kenara oranı dört bölü üçmüş. Yani şuraya dört A, buraya da üç A diyebilirsin. Bu soruyu böyle de çözebilirsin. Yani dersin ki öğretmenim dört A eşittir otuz iki, A eşittir sekiz. E demek ki bu da üç A olduğuna göre burası da yirmi dört santimetre diyebilirsin. Aynı şekilde buraya da gittiğinde buraya da otuz altı santimetre bulursun. Pekala, bunu başka nasıl çözerdim? Şöyle çözerdim sevgili arkadaşlar. Bak bu arkadaşın kırk sekiz bölü, şuraya da uzun kenar diyelim. Uzun kenara oranı, bunun uzun kenarının bunun kısa kenara oranı dört bölü üçmüş. Şairin bana burada söylemek istediği bu. İşte benzerlik oranı dediğin hikaye budur. kırk sekizin bunun uzun kenarının bunun uzun kenarına oranı dört bölü üçmüş arkadaşlar. E o zaman ne yapıyoruz? İçler dışlar çarpımı da yapabilirsin. Ya da dersin ki bak bu bunun on iki katı. Bu bunun da on iki katı olacak değil mi? Çarpı on iki çarpı on iki. Ya da içler dışlar çarpalım. Uzun kenar çarpı dört eşittir üç çarpı kırk sekiz değil mi arkadaşlar? Güzel. dördü buraya bölme olarak gönderdim. Bak uzun kenarım ne çıkıyor? Sadeleş on iki, otuz altı santimetre çıkıyor arkadaşlar. İşte bu soru böyle çözülür. Pekala kısa kenar. E kısa kenarlarda da aynı. otuz iki bölü, bak bu kısa kenarın bu kısa kenara oranı. Buraya da kısa kenar K K diyelim. K K'ye oranı eşittir. Yine dört bölü üç. dört tane kısa kenar eşittir üç çarpı otuz iki.
dördü yine buraya bölme olarak gönderdim. Bak sadeleş sadeleş sekiz gene hop yirmi dört santimetre buldum. Gördün mü? Harika. Şimdi arkadaşlar bütün mesele bu arkadaşları buraya yerleştirip sonra çevreyi de bulmak. Şimdi burayı otuz altı buldum mu? Buldum. otuz altı. Burası yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. Buralar zaten bana verilmişti. otuz iki, otuz iki, kırk sekiz. Şimdi arkadaşlar belki şurası senin merak ettiğin konusudur. Şunların toplamı ne öğretmenim? E sevgili arkadaşlar şöyle yapalım mı? Bak burası, burası ve burasının toplamı. Şu lacilerin toplamı şunun kadar değil mi? Bak bunun kadar. Burası kırk sekiz. Yani şu, şu ve şunun toplamlarına ben kırk sekiz diyebilirim. Bak yatayda bu arkadaş, bu arkadaş ve bu arkadaşın toplamı bu. Bütün çevreyi hesaplamak için şimdi bunu yazıyorum. Bak kırk sekiz yazdım. Artı otuz iki, otuz iki. Bütün çevre otuz iki, otuz iki. Şimdi arkadaşlar şurayı sona bırakın. Bak yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört, yirmi dört. dört tane yirmi dört. dört çarpı yirmi dört de yazabilirdin. Artı şimdi şu lacileri yazmak üzere bir tane de kırk sekiz yazacağız işte. Sevgili arkadaşlar çevremiz budur. Ve bütün bunları toplayınca da cevabımız iki yüz elli altı santimetre oluyor. Anlaştık mı bu durumda? Harika. Benzerlik budur arkadaşlar. Şurası dediğim gibi bunu böyle de çözebilirsin. dört A, üç A ya da yine buraya dört B, buraya da üç B diyerek B'leri bulursun, A'ları bulursun, oran orantıyla bulursun. Ama en güzeli şudur arkadaşlar. Şu oran orantıyı yazabilmektir. Benzerlik oranını. Bunu yazdıktan sonra gerisi çok kolaydır. dokuzda testi tamamlayalım sevgili arkadaşlar. dokuzuncu soruda geldi ve diyor ki bize noktalı kağıtta verilen şeklin D doğrusuna göre yansıma sonucu oluşan görüntüyü. Şimdi sevgili arkadaşlar normal şartlarda bir şekli olduğu gibi simetriğini almak ya da ötelemek biraz zordur. Bunun için en güzeli buralardan noktalar seçmektir. Bak burası A olsun, burası B olsun, C olsun, D olsun. Bunları taşıyalım. Bakın A'yı taşıyorum. Buraya göre simetriğini alacağım ya. Bir birim uzaklıkta, bir birim uzaklıkta. A buraya geldi, A üssü. B buraya geldi değil mi? B üssü. C'ye bak, bak bir, bir. C de buraya geldi, D de buraya geldi. Arkadaşlar bunları bir birleştirdim. Bak buradaki A, B burası oldu, burası burası oldu. Şimdi sevgili arkadaşlar şu noktayı yine zorlanıyorsan bak bir, iki, bir, iki buraya geldi. Birleştir. Şu nokta bir, iki, bir, iki buraya geldi. Birleştir. Sonra bunlar da birleşecek. Birleşti. Bundan sonrası artık çok kolay. Hop bir birim. Köşegen. Hop. Köşegen. Hop. Gördün değil mi sevgili arkadaşım? Bir de arkadaşları da kırmayalım. Biz de maviyi yeşille boyayalım.
Simetri alınmış. Anlaştık değil mi arkadaşlar? Bir şeklin simetri ya da ötelemesi yaparken şekil zorsa, ki genelde zor olur, noktalar belirliyoruz. Mesela şu noktayı da belirleyelim. Buraya da F noktası de. Bak bir, iki, üç birim. bir, iki, üç birim. Buraya geldi, gördün mü? F üssü. Böyle noktalar seçerek e, öteleyebilirsin. Anlaştık mı sevgili arkadaşım? Harika. Ee, arkadaşlar böylelikle testi tamamladık. Kanalımıza abone olmak serbesttir. Eğer beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşmak daha da serbesttir. Bu konuda sizi serbest bırakıyorum. Testin başında hatırlattım, bu testlere de lütfen bakınız. Bunları da çözmek sizin hayrınızadır. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.